Şimdi bu lavuk benim salonumda olsa bunu direkt atarım. Salondan atarım ya. Herif dumbbellleri koleksiyon yapmış bak. 1, 2, 3, 4. 5 tane dumbbell kullanıyor herif aynı zamanda. <laughs> O yüzden vücut hala tırt. Çok fazla antrenman yaparak çok fazla büyüyemezsin. Anca böyle bir mal görüntün olur. Gym malları. Gym ratler var. Yani gym fareleri, bir de gym malları var. İngilizcesi ne olur? Gym capital desek olmaz. Mallık başka bir şey. Bu mallık o mallık değil. <laughs> Herkese bol şans.